Gel.
Baba müsait misin?
Gel oğlum gel. Müsaitim.
Bugün Necdet diye bir arkadaş var, avukat, o aradı. Ee, dediğine göre ortağı Zafer seninle görüşmek istiyormuş.
Ne hakkında?
Yeni bir iş kuruyorlarmış. Karlı bir iş.
Ne hakkında?
Bilmiyorum, sadece çok karlı bir iş olduğunu biliyorum. Bizim için önemli bir fırsat olabilir.
Buna ben karar veririm.
Sen nasıl istersen. Ben sadece haber vereyim dedim. İyi geceler.
Aslında ben anlaşabileceğimizi düşünüyorum.
Anlaşacak bir şey yok. Çünkü ortaklık bana göre bir şey değil.
Ama daha teklifimi dinlemedin bile.
Ben ortaklık yapmam. İşte o kadar.
Nasıl olmuş? Bence kızım çok beğenecek.
Ben kalkayım artık. Ne içirdiniz lan bana?
Necdet, İnsan yediğine içtiğine çok dikkat etmeli.
Haklısınız Zafer Bey. Sağlıklı beslenmek gerçekten çok önemli.
Heh. Ne oldu?
Annem sen seviyorsun diyor, su böreği yaptı Poyraz abi.
Ödevin var senin yine değil mi?
Evet, bitmedi gitti.
İyi hadi geç bakalım.
Ne ödev verdi öğretmen?
Ülkemiz. Ülkemizi yazacakmışız. İşte ne alırız, ne satarız, mevsimler nasıl geçer falan filan. Hep aynı şeyler ya.
Çok önemli bir konu. Bunu iyi düşünmemiz lazım. Dur bir düşünelim. <clears throat> Tamam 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 yaz bakalım. Ülkemiz iki nokta üst üste. Üç tarafı denizlerle çevrili, içi yalnızlıklarla dolu bir kara parçasıdır.
Ama bu olmaz ki.
Olur olur. Mis gibi olur. Biz burada ödev yapmıyoruz. Biz burada tarihe not düşüyoruz. Yaz sen yaz. Ekonomimiz. Antalya'da portakal, Afyon'da sucuk, İzmit'te pişmaniye üretip bunları bir türlü kimseye satamayız.
Poyraz abi bu ne biçim ülkemiz?
Ne var oğlum? Fıstık gibi ülkemiz işte. Sana da ülkemizi beğendiremedik paşam. Yaz hadi yaz, yaz böyle çok konuşup da benim kafamı karıştırma şimdi. Ee, ha. Ayrıca Fransa'dan aydınlarımız için bunalım, spor severler için Güney Afrika'dan stoper ve Rusya'dan bir seksen üzeri gelinler ithal edilip bütün bunlar ülkemiz senaristleri tarafından televizyon dizilerine dönüştürülüp Araplara satılır.
Öğretmen çok kızacak.
Kızmaz kızmaz. Kızarsa buz koyarız. Ayrıca ülkemizde yazlar sıcak ve ter kokulu, kışlar ise soğuk ve yalnız geçer. Hem de çok yalnız geçer be İsa.
Poyraz abi.
Hı.
Ben kalksam mı diyorum.
Otur. Daha yeni başlıyoruz. Ayrıca ülkemizde en gelişmiş spor dalı karşılıksız sevmektir. Karşılıklı sevmeyi bir türlü beceremediğimizden dolayı az gelişmiş ülkeler seviyesinde kalırız. Halbuki batılı gelişmiş ülkelerde insanlar birbirlerini hep karşılıklı severler.
Poyraz abi.
Heh.
Sen hiç aşık oldun mu?
Yani hayır ama bir kere omzumdan vuruldum.
İyi de ne alaka şimdi?
Ya o ikisi de çok acı veren şeyler. Boş versen şimdi büyüyünce anlarsın. Tamam hadi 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 git. Git, git de beni sonsuz yalnızlığımla baş başa bırak.
<laughs> Ya sen bazen çok komik konuşuyorsun.
Yapma ya. Ama bir gün gelecek arkamdan bu sefer güldürmedi be diyeceğim. Ya. Hadi fırla.
Ama olmadı ki böyle. Ben en iyisi emekli albay amcanın yanına gideyim.
Hmm. Git de gör gününü. Sana kanun hükmünde kararname yazdırsın.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Kaderim bu, böyle yazılmış yazım. Hiç kimsenin aşkında yoktur gözüm. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım. Bir yalnızlık şarkısı söyler sazım. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.